A Life Hospital doğrusu nedir'i sunar.
Ben uzman doktor Şükrü Tekindur, anestezi ve reanimasyon uzmanıyım. Bugün size günübirlik anestezi uygulamalarından bahsedeceğim. Aynı gün içerisinde taburculuğu planlanan hastalara uygulanan işlemlere veya cerrahi tedaviye günübirlik cerrahi denmektedir. Günübirlik cerrahide uygulanan anestezi yöntem, anestezi uygulamalarından da günübirlik anestezi denmektedir. Günübirlik anestezide üç yöntem kullanılmaktadır. Genel anestezi, rejyonel bölgesel anestezi dediğimiz bir yöntem. Ayrıca de en son olarak da sedoanaljezi yöntemi uygulanmaktadır. Sedoanaljezi dediğimiz cerrahi veya işlem esnasında hastanın herhangi bir rahatsızlık veya ağrı duymasını engelleyecek şekilde hafif bir uyku hali oluşturmaktadır. Hastane yatış süresini kısalttığı için burada hastanenin daha efektif kullanılmasını, ayrıca personelin daha etkin kullanılması, iş gücünün de azaltmaktadır. Ayrıca hastalarımız hastanede daha kısa süreli kaldığı için de hastane enfeksiyonları açısından da riski azaltmaktadır. Günübirlik anestezi uygulamaları daha çok böyle kısa süreli cerrahi işlemlerde veya kısa süreli işlemlerde uygulanmaktadır. Bunun süresi olarak da işlem öncesi ve işlem sonrası toplam tüm süre genelde yarım günü geçmeyecek uygulamalarda genelde tercih edilmektedir. Ayrıca ameliyat sonrası veya işlem sonrası kanama riski, yakın takip gerekmeyen hastalarda tercih edilmektedir. Cerrahi olarak biyopsi, kürtaj, sünnet, bu tarz kısa süreli cerrahi işlemler, ayrıca endoskopik işlemler, anjiyo işlemleri, e, girişimsel radyoloji işlemleri, e, ayrıca radyolojide çekilen e, M R işlemlerinde genelde hastalarda bu M R çekilirken orada bir korku, panik olmaktadır. Bunlarda da genelde sedoanaljezi ile günübirlik anestezi tercih edilmektedir. Günübirlik anestezi uygulamalarında taburculuk kriterlerine baktığımızda en az bir saat olarak hastalarımızın e, vital bulguları dediğimiz tansiyonu, nabzı, solunum fonksiyonları, bilinci e, normal değerler içerisinde olduğunda e, hastaları taburcu etmekteyiz. Toparlayacak olursak günümüzdeki gelişmelere ve ilaçlardaki gelişmelere bağlı olarak birçok işlemler günübirlik anestezi tercih edilmektedir. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.
A Life Hospital doğrusu nedir'i sundu.